Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz ki günde iki tane video atıyorum arkadaşlar. Şimdi bir tane kulübümüz var bizim. Arama kısmına SoLoDaRk yazınca çıkıyor arkadaşlar. SoLoDaRk yazalım hemen. Solo. Bu şekilde SoLoDaRk yazarsınız arkadaşlar. Çıkıp katılabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size bir çekilişten bahsedeceğim. 30 taş çekilişi yapacağım arkadaşlar. Ben mesela şimdi bir tane çektim 30 taş. 30 taş çekilişi yapacağım arkadaşlar. Katılmak için çekilişimize aşağıdan kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada avatar yapımını arkadaşlar Kral Ege ile Alan Dark Magazine kazandı. Onlar da yorumda Instagram'larını verirlerse sevinirim arkadaşlar. Zaten ben onlara bir şekilde ulaşırım arkadaşlar. Instagram'larınızı vermenize gerek yok. Ben ulaşırım size. Arkadaşlar hızlıca maçımıza girelim. Neden şey almadınız diye sorarsanız ben bu yan hesabımı almak istedim. Çünkü gerçekten hiçbir şey çıkmıyor hesabıma. O yüzden hiç uğraşamam yani. Oğlum ne yapıyorum ben? Bir dakika. Evet arkadaşlar, ben bayağı bir kastım. Dediğim gibi 30 taş çekilişimize katılmayı unutmayın. İlk önce şeyden başlıyorum. Dükkandaki büyük kutudan başlıyorum. Hatta ilk önce Brawl Pass'tan başlıyorum arkadaşlar. Büyük kutu açacağız. Evet, ilk önce küçük kutudan başlıyorum. Poco çıktı arkadaşlar. Evet. Poco çıktı. Çok garip bir şekilde küçük kutudan Poco çıktı. İyi, neyse, tekrardan bir tane büyük kutu açıyoruz. Hadi lütfen çık. Çıkmadı. Arkadaşlar şaka gibi Poco çıktı yani. Ben beklemiyordum pek. Şimdi açıyorum. Çıkması lazım. Çık. Hadi çık abi. Çıkmadı. İki yazdı hem de. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın lütfen. Bay bay, görüşürüz. Bakın 118 aboneyiz, 120 yapalım bari. Bay bay, 30 taş çekilişimize katılmayı unutmayın. Bu arada avatar çekilişimin Kral Ege ile Anıdak Magazin kazandı. Bay bay. Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz ki günde iki tane video atıyorum arkadaşlar. Şimdi bir tane kulübümüz var bizim. Arama kısmına SoLoDaRk yazınca çıkıyor arkadaşlar.
SoLoDaRk yazalım hemen. Solo. Bu şekilde SoLoDaRk yazarsınız arkadaşlar. Çıkıp katılabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size bir çekilişten bahsedeceğim. 30 taş çekilişi yapacağım arkadaşlar. Ben mesela şimdi bir tane çektim 30 taş. 30 taş çekilişi yapacağım arkadaşlar. Katılmak için çekilişimize aşağıdan kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada avatar yapımını arkadaşlar Kral Ege ile Aneon Dark Magazine kazandı. Onlar da yorumda Instagram'larını verirlerse sevinirim arkadaşlar. Zaten ben onlara bir şekilde ulaşırım arkadaşlar. Instagram'larınızı vermenize gerek yok. Ben ulaşırım size. Arkadaşlar hızlıca maçımıza girelim. Neden şey almadınız diye sorarsanız ben bu yan hesabımı almak istedim. Çünkü gerçekten hiçbir şey çıkmıyor hesabıma. O yüzden hiç uğraşamam yani. Oğlum ne yapıyorum ben? Bir dakika. Evet arkadaşlar, ben bayağı bir kastım. Dediğim gibi 30 taş çekilişimize katılmayı unutmayın. İlk önce şeyden başlıyorum. Dükkandaki büyük kutudan başlıyorum. Hatta ilk önce Brawl Pass'tan başlıyorum arkadaşlar. Büyük kutu açacağız. Evet, ilk önce küçük kutudan başlıyorum. Poco çıktı arkadaşlar. Evet. Poco çıktı. Çok garip bir şekilde küçük kutudan Poco çıktı. İyi, neyse, tekrardan bir tane büyük kutu açıyoruz. Hadi lütfen çık. Çıkmadı. Arkadaşlar şaka gibi Poco çıktı yani. Ben beklemiyordum pek. Şimdi açıyorum. Çıkması lazım. Çık. Hadi çık abi. Çıkmadı. 2 yazdı hem de. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın lütfen. Bay bay, görüşürüz. Bakın 118 aboneyiz, 120 yapalım bari. Bay bay, 30 taş çekilişimize katılmayı unutmayın. Bu arada avatar çekilişimin Kral Ege ile Anıdak Magazin kazandı. Bay bay.